Yaşasın Kadınlar T V'den herkese merhabalar. Gündem Kadın programımızla karşınızdayız. Geçtiğimiz haftalarda neler yaşandı? Kadınların gündemleri neler? Gelin hep birlikte bakalım. İlk haberimizle başlayalım. İstanbul Sözleşmesi'nden imzanın çekilmesi kararına karşı açılan davanın dördüncü duruşması için yüzlerce kadın Danıştay'da salonu doldurdu. Kadınlar ve avukatlar yine tek bir şey söylediler. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz dediler. Dördüncü duruşmada da Danıştay Savcısı yine mütalasını yineledi. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararının hukuka aykırı olduğunu söyledi. Karar ne olursa olsun İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz diyen kadınlar Danıştay'daydı.
Maalesef Cumhurbaşkanlığı savunanları yirmi sekiz Nisan'daki ilk duruşmalardan beri söyledikleri şeyleri aynen tekrar ettiler. Çok tehlikeli iki argüman tartışıldı yine. Bu argümanlardan bir tanesi Cumhurbaşkanı'nın yaptığı işlemlerin yargı denetimine kapalı olduğu iddiası. Bu iddia kabul edilirse eğer Cumhurbaşkanı uluslararası sözleşmeler, yasalar, her türlü işlemi yapabilir.
E, İstanbul Sözleşmesi ile ilgili karardır ya da önünü kapatacak olan buradan çıkmasını beklediğimiz karardır. Defalarca söyledik, bu sadece bir kadınların davası değil, Türkiye'nin nasıl bir rejimle yönetileceğinin, hukuk devleti olup olmadığını, anayasa olup olmadığının kararını verecekler.
Belki yüz kez aynı cümleyi kurduk. Aynı soruyu sorduk. Neden bu sözleşmeden Türkiye bir kişinin kararıyla çıktı? Bu sözleşmede sizi ne rahatsız etti? Toplumsal cinsiyet eşitliği mi? Şiddetsiz bir yaşam tahayyülü mü?
Elbette ki hukuka uygun bir karar çıksın isteriz. Bunun için gerçekten bizi dinliyorlarsa diye her şeyi anlattı avukat arkadaşlarımız. Ve bunu öldürülen kadın arkadaşlarımızın hesabı için ve yaşayacak olan nice, nice kadın arkadaşlarımızın sorumluluğuyla bunları yapıyoruz.
iki bin üçten beri düzenlenen onur yürüyüşü çeşitli bahanelerle yasaklanmaya devam ediyor. Bu yıl yirmincisi düzenlendi. Nefrete, homofobiye, transfobiye ve ayrımcılığa karşı ses çıkartmak için L G B T Q artı meclisleriyle birlikte kadın meclisleri de İstanbul Onur Yürüyüşü'ndeydi. L G B T Q artılar asla yalnız değildir diyen yüzlerce kadın ve L G B T Q artılar alanda buluştular. Hukuksuz bir şekilde yasaklanan onur yürüyüşüne polis müdahale etti, saldırıda bulundu. üç yüz yetmişi aşkın kişi gözaltına alındı. Fakat bütün bu nefret söylemlerine ve engellemelere rağmen onur yürüyüşü gerçekleştirildi. L G B T Q artılar ve kadınlar eşitliği ve özgürlüğü kazanana dek mücadele edecekler. Gökkuşağı değil, ayrımcılık suç diyoruz.
Türkiye'nin gündemine oturan bir dava, Pınar Gültekin davası geçtiğimiz günlerde karar çıktı. Kadın meclislerinin de yakından takip ettiği bir davaydı. Cemal Metin Avcı'ya haksız tahrik indirimi uygulanarak yirmi üç yıl ceza verildi. Cinayete yardım ve delilleri karartmaktan yargılanan diğer tüm sanıklar hakkında ise beraat kararı verildi. Kadınlar işkenceyle öldürülürken faillere ödül gibi cezalar veriliyor. Bu da İstanbul Sözleşmesi'nden imzanın çekilmesinin ne yazık ki sonuçlarından biri. Muğla Kadın Meclisi davanın başından beri bütün duruş, duruşmalarda oradaydı. Davayı yakından takip ettiler. Bunun yanı sıra İzmir, Bursa, Samsun, Eskişehir, Edirne Kadın Meclisi de Pınar Gültekin için eylem gerçekleştirdiler.
Ne Pınar'ı, ne kadın cinayetlerinde ve şüpheli kadın ölümlerinde yaşamını yitiren diğer kadınları, ne de etkin hukuki süreçleri işletmeyenleri unutmayacağız. Pınar Gültekin öldürüldüğünde Türkiye'nin dört bir yanında meydanları dolduran kadınlar olarak davanın da peşinde olduk.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır, vazgeçmiyoruz. Fail Cemal Metin Avcı mahkemenin üçüncü celsesinde Pınar'ın yaşam tarzını sorgulayarak indirim almaya çalıştı.
Pınar Gültekin davasında dün katil Cemal Metin Avcı'ya haksız tahrik indirimi uygulandı.
Bir kadını tasarlayarak işkenceyle öldürmenin cezası yirmi üç yıl mı bu ülkede?
Boşanmak istediği erkek tarafından falçatayla öldürülmeye teşebbüs edilen Anna Butim'in tekrar görülen davası için İstanbul Bakırköy Adliyesi'ndeydi İstanbul Kadın Meclisi. Adli tıp raporunun ve delillerin incelenmesi sebepleriyle dava ertelendi. İstanbul Kadın Meclisi adliyenin önünde bir açıklama gerçekleştirdi. Pınar Gültekin için de adalet dediler.
Platformu Kadın Meclisleri olarak bugün Bakırköy Adliyesi'ndeydik. Anna Butim için e, adalet istiyoruz e, diye. Anna boşanmak istediği erkek tarafından falçatalı saldırıya uğramıştı. Faile iyi hal indirimi e, uygulandı. İstinaf Mahkemesi bu kararı bozdu. Tasarlayarak öldürmeye teşebbüs dikkate alınmamıştır diyerek bugün tekrar Bakırköy Adliyesi'nde istinaftan sonra ilk duruşma e, görüldü. İstanbul Sözleşmesi'nden imza geri çekildi. Pınar İstanbul Sözleşmesi tartışmalarından sonra öldürülmüştü. İmza geri çekildikten sonra da duruşmada fail iyi ki İstanbul Sözleşmesi'nden imzayı geri çektiler dedi. Haksız tahrik indirimlerini biz ortadan kaldıracağız. Ayrımcı indirimleri biz ortadan kaldıracağız. Ve mutlaka kadın cinayetlerini durduracağız.
Haberlerimize kısa bir ara veriyoruz. Yaşasın Kadınlar T V'nin daha fazla izleyiciye ulaşması için sizlerin desteği bizler için çok önemli. Videolarımızı beğenebilir, yorum yapabilir, hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Videolarımızı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak, Patreon destekçilerimizin arasına katılarak kanalımızın büyümesine siz de katkı sağlayabilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Tekirdağ Kadın Meclisi, Değirmenaltı bölgesinde cinsel şiddete ve tacize uğrayan kadınlar için toplandı. Şiddetin gölgesinde kalmayacağız, özgür yaşam hakkımızı alacağız diyen kadınlar Değirmenaltı bölgesinde açıklama gerçekleştirdiler.
Tekirdağ Kadın Meclisi olarak bulunduğumuz Değirmenaltı bölgesinde bir hafta içerisinde sadece bildiğimiz iki cinsel saldırı ve şiddet haberi aldık. Şiddetin gölgesinde yaşamayacağız. Özgür yaşam hakkımızı alacağız demek için buradayız. Ekonomik krizle birlikte günden güne yoksullaşıyoruz. Erkek şiddeti hala varlığını sürdürüyor. Her gün kadınlar tacize, şiddete uğruyor. Erkek şiddetine maruz kalıyor. Ama biz bu gidişatı mücadelemiz ile değiştireceğiz demek için buradayız.
Hatice Barış Adana'da eski kayınpederi tarafından öldürüldü. Hatice Barış'ın kızı da bir sene önce erkek arkadaşı tarafından öldürülmüştü. Kadınların kaderi öldürülmek olmayacak diyen Adana Kadın Meclisi Hatice Barış için eylemdeydi.
Hatice Barış eskiden evli olduğu erkeğin babası tarafından öldürüldü. Hatice'nin kızı Tuğçe Duman da geçen yıl Mayıs ayında amcasının dini nikahlı olarak birlikte yaşadığı Melek Erşemo ile birlikte vurulmuş halde bulunmuştu. Tuğçe'nin ayrılmak istediği erkek olayla ilgili olarak gözaltına alınmıştı. Her gün kadınlar öldürülmeye devam ederken bugün Muğla'da Pınavası'nda fail Cemal Metin Avcı'ya haksız tahrik indirimi uygulandı.
Konya'da yirmi dört yıl şiddete maruz kaldığı için kocasını öldürmek zorunda kalmıştı Fatma Koç. İlk duruşmada tahliye edildi. Fatma Koç'un kayınvalidesi Güllü Koç, suçsuz gelinimi çıkarın yazılı döviziyle bekledi dava sonucunu. Meşru müdafada bulunan Fatma Koç'un tahliyesini sevinçle karşıladı. Çapa Tıp Fakültesi mezuniyetinde okul yönetimi Hipokrat yeminini sansürledi. Yemin sırasında hastanın cinsel yönelimi bölümü okunmadı. Bazı öğrenciler ise sansürü delerek hastanın cinsel yönelimi bölümünü de okudu.
Meslektaşlarımla bir çıkar beklemeksizin paylaşacağıma, hastalarıma yaş, cinsiyet, ırk,
A B D Yüksek Mahkemesi bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinden bugüne kürtaj hakkını anayasal olarak garanti altına alan Roe Wade kararını iptal etti. Kararla kürtaj anayasal bir hak olmaktan çıkarken bu konudaki kanunlar eyaletlerin inisiyatifine bırakıldı. Kürtaj erişiminin kısıtlanmasıyla kadınlar kaçak ve sağlıksız koşullarda kürtajla yüz yüze kalacaklar. Kararın iptalini binlerce kişi protesto etti. Kürtaj hakkı savunucuları benim bedenim, benim seçimim yazılı dövizler taşıdı.
Forced motherhood, years of hard-won fight to not only be rolled back, but revenge to be unleashed upon women, upon girls.
Legal abortion on demand. Legal abortion on demand. This decision must not stand. This decision must not stand.
Evet, Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu temsilcilerinden Esin İzel Uysal bizlerle birlikte Danıştay'daki İstanbul Sözleşmesi davası hakkında konuşacağız. Hoş geldin İzel.
Hoş buldum Gamze. İyi yayınlar.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. Ee, geçtiğimiz günlerde İstanbul Sözleşmesi davasının Danıştay'da dördüncü duruşması görüldü. Bize bu süreci anlatabilir misin? Nasıl gelişti olaylar?
Tabii, e, senin de söylediğin gibi dört duruşma görüldü Danıştay'da ve her bir duruşmaya Türkiye'nin seksen bir ilinden, pek çok kadın örgütünden mücadele arkadaşlarımız, avukatlar, barolar oradaydı. Ama bu yalnızca yirmi sekiz Nisan'da başlayan bir süreç değil aslında. İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekildikten sonra yirmi Mart'ta resmi gazetede yayımlanmıştı karar. Hemen ardından yine Türkiye'nin pek çok ilinde eylemler yapıldı ve eylemler bitti ama İstanbul Sözleşmesi bu imzanın çekilmesi kararı hala bizim gündemimizde. O günden bugüne kadar işte pek çok kadın örgütü, demokratik kitle örgütü, siyasi partiler bu İstanbul Sözleşmesi kararının iptali için Danıştay'da davalar açtılar. yirmi sekiz Nisan'da da ilk duruşma görülmeye başlandı. Dört duruşmada pek çok kadın örgütünün, e, siyasi partilerin, sendikaların e, davaları e, görüldü. E, Şimdi yirmi Temmuz'a kadar, e, adli tatile kadar e, Danıştay onuncu Dairesi kararını açıklayacak. Onu bekliyoruz. Her bir duruşmada da hiç tanımadığımız ama aynı şey için, İstanbul Sözleşmesi için, kadınların yaşam hakkı için mücadele ettiğimiz pek çok arkadaşımızla birlikte o duruşma salonunu doldurduk, Danıştay'ın önünü doldurduk, basın açıklamaları yaptık. Ve hep birazdan İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz dedik. Böyle Nisan ayından, Nisan'ın sonundan e, Haziran'a kadar yaklaşık işte iki aylık bir süre bu davaları takip ettiğimiz, e, bütün kadınların Danıştay'a gözünü döndüğü, e, savcı nasıl mütalaa verecek, mahkeme heyetinin tavrı ne olacak? İki ay boyunca e, bütün Türkiye'deki e, kadınların e, Danıştay'ı takip ettiği bir süreç oldu. Şimdi de hep birlikte yaklaşık bir ay vakti var Danıştay'ın, onuncu dairenin oradan çıkacak kararı bekliyoruz.
Az önce senin de söylediğin gibi hukuki yanından ayrı bir önemi de var. Bu duruşmaların yüzlerce kadın katıldı bu duruşmalara. Türkiye'nin dört bir yanından geldiler e, duruşma tarihlerinde. Kadınlar ve avukatlar hep birazdan tek bir şey söyledi. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz dediler. Peki e, neden vazgeçmiyoruz İstanbul Sözleşmesi'nden? Kadınların hayatlarına etkisi nedir İstanbul Sözleşmesi'nin?
İstanbul Sözleşmesi bugüne kadar hazırlanmış ve e, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini nasıl ortadan kaldırılacağını da anlatan e, çok kapsamlı, e, en gelişkin evrensel uluslararası metin. E, bu yani İstanbul Sözleşmesi'nden neden vazgeçmiyoruz? Bu yüzden vazgeçmiyoruz. Çünkü kadınları yaşatabilecek e, daha iyi bir metin yok. E, en e, bir medeniyetin birikimi olarak İstanbul Sözleşmesi ortaya konmuş durumda. Bu yüzden İstanbul Sözleşmesi'ne e, sahip çıkıyoruz. Danıştay'daki e, dört duruşmada da e, her seferinde Cumhurbaşkanlığı tarafının e, davalı e, tarafının söylediği şu oldu. İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekildi ama e, iktidarın kadına yönelik şiddet konusunda sıfır tolerans ilkesi değişmedi. E, bu konu hala çok önemseniyor ve bununla ilgili çok işte süper fikirleri var e, gibi e, anlatıldı Danıştay'daki dört duruşma boyunca. Ama bunun e, gerçek olmadığını hepimiz biliyoruz. O, o salonda bunu e, duyan bütün kadınlar e, bunun gerçek olmadığının e, farkında. Şu yüzden farkında. İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekildikten sonra bizim çağrı hattımız gibi pek çok e, kadın örgütünün, e, baroların da çağrı hatları var. Kadın, kadınların şiddete uğradığında ulaşabileceği hatlar. İstanbul Sözleşmesi kararının hemen ardından kadınlar yani ne gelecek benim başıma ya, artık öldürülecek miyim, öldürülsem bunun hiçbir cezası olmayacak mı, beni kimse korumayacak mı tedirginliğiyle bütün kadınlar bu çağrı hatlarına sarıldılar. Ee, bizim sonumuz ne olacak diye e, devletin e, yurttaşlarının yarısını e, böyle bir durumda bırakıyor olması ve ben sizin artık yaşam hakkınızı korumak zorunda değilim bunu hissettirmesi e, hakikaten e, çok korkunç bir durum. Başka nereden biliyoruz İstanbul Sözleşmesi'ni gerçekten yaşattığını ve kararın etkilerini? Her gün adliyelerde e, kadın davalarını takip ediyoruz. Öldürülen kadınların yakınlarıyla birlikte, şüpheli şekilde hayatını kaybeden kadınların, şiddete uğrayan kadınların kendileriyle birlikte bu davaları takip ediyoruz. Ve İstanbul Sözleşmesi kararından sonra e, hakikaten bu mahkemelerden e, çıkan e, kararların, yani indirimlerin çok daha fazla, e, mahkemelerin indirim verme eğiliminin arttığını görüyoruz. Yargıda cinsiyetçilik raporu yayınlamıştık. E, bu raporda bütün indirimleri tek tek anlatıyoruz. E, örneğin e, Öznur Gülbaş davası, buradan karar e, İstanbul Sözleşmesi kararından sonra e, çıkıyor e, ve indirim veriliyor e, sanığa. E, ya da Ayşe Tuğba Arslan böyle bir örnek, yirmi üç kez şikayetçi olmuş. E, fakat devlet kendisini korumamış ve bunun sonucunda da ne yazık ki çantasında bir dilekçeyle e, öldürülüyor Ayşe Tuğba Arslan. Danıştay'daki bütün duruşmalarda biz e, Yani koca bir mücadele pratiğini anlatmaya çalıştık. Yalnızca hukuki bir metin olarak İstanbul Sözleşmesi nedir? Bunun ötesinde e, İstanbul Sözleşmesi'nin esası nedir? Bir kadının için ne ifade ediyor İstanbul Sözleşmesi? Hayata tutunabileceğini ifade ediyor. Ee, yaşam hakkının, yani kendisinin de bir eşit yurttaş olarak yaşam hakkı var ve devlet bunu korumakla yükümlüdür. Kadınları şiddetten korumakla, şiddetsiz bir toplumu var etmekle yükümlüdür. İstanbul Sözleşmesi bunu anlatıyor. Elbette ki böyle bir sözleşmenin ortadan kaldırılması e, kadınlar açısından çok büyük bir tehdit, e, bir devletin e, kadınları L G B T Q artıları yalnız bırakmaya çalışması anlamına geliyor. Aynı zamanda da şiddet faillerine cesaret veriyor.
Öznur Gülbaş davasının kararına etkisinden bahsettin İstanbul Sözleşmesi'nin. Çok yakın zamanda da Pınar Gültekin'in katili hakkında karar çıktı duruşmadan. Haksız tahrik indirimiyle yirmi üç yıl ceza aldı. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmenin bu kararı etkisi nedir sence?
Ee, ne yazık ki İstanbul, yani yalnızca Pınar Gültekin'in e, davasından çıkan kararın etkisinden ziyade Pınar Gültekin tam İstanbul Sözleşmesi'nin tartışmaya açıldığı dönemde vahşice öldürüldü ve ölü bedeni dahi ortadan kaldırılmak istendi, yok edilmek istendi. Ee, böyle bir dönemde Pınar Gültekin hayatını kaybetti. Ee, duruşma görülmeye başlandı, dava başladı. Yaklaşık iki yıllık bir e, adalet mücadelesi. E, beşinci duruşma imzanın İstanbul Sözleşmesi'nden imzanın çekilmesinin sonrasında tekabül ediyor. Ve beşinci duruşmada sanık İstanbul Sözleşmesi'nden iyi ki imza çekilmiş dedi. Danıştay'da duruşmalar görülüyor. Dördüncü duruşmayı bitirmişken bu süreçte e, karar açıklandı ve çıkan karar senin de söylediğin gibi haksız tahrik indirimiyle yirmi üç yıl hapis cezası. Ağırlaştırılmış müebbet veriliyor. E, sonrasında haksız tahrik indirimiyle yirmi üç yıla iniyor ceza. Aslında bu Pınar Gültekin yani öl- ölümü, dava süreci ve karar hepsinde İstanbul Sözleşmesi'nin e, ve bu konuda iktidarın aldığı tutumun etkilerini görebiliyoruz. Ne yazık ki e, böyle yani aramızda olmayan bir kadın arkadaşımız üzerinden ve hani o süreç üzerinden e, bunu anlatmaya çalışmak e, çok acı ama işte kadınlar için bu kadar hayati, hayatta kalmak ve kalmamak, e, arada dağlar kadar fark var. E, İstanbul Sözleşmesi ile ilgili bütün şeyleri burada gördük ve e, hakikaten cesaret de veriyor yani. Düşünün ki bir sanık e, bir kadını vahşice öldürüyor ve bütün delilleri ortadan kaldırmaya çalışıyor. E, Aynı zamanda sadece kendisi de değil, pek çok aile üyesi de bu davada yargılandı ve hepsi beraat etti.
E, ama ortada e, açık olan bir şey var. Yani e, bir kadın hayatını kaybediyor erkek şiddeti sonucu. E, bütün deliller ortadan kaldırılmak isteniyor. Bu nasıl bir haksız tahrik olabilir diye insan düşünüyor hakikaten. E, bu kadar vahşice işlenen bir cinayet ne olmuş olabilir? E, kaldı ki bu davadaki e, yani iki yıl boyunca e, gerçekleri açığa çıkarmak yerine e, mahkeme heyetinin yaptığı bir şey, o duruşma salonunda olanlardan birisi de şuydu e, ve neredeyse tek olan, yani herkesin konuştuğu e, üniversiteli genç bir kadın Pınar Gültekin. Pınar'ın yaşam tarzı, e, yani nasıl bir hayatı vardı, bu irdelendi. E, gerçekleri, cinayetle ilgili, Pınar'ın ölümüyle ilgili gerçekleri ortaya çıkarmak yerine e, sürekli mahkeme salonunda araştırılan e, Pınar'ın hayatıydı. E, iki yıl çok uzun bir süre e, bir kadınla ilgili, yani ölümüyle ilgili gerçekleri açığa çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bütün Türkiye bu davanın sonucunu bekliyor. Her duruşmada biz oradaydık. Pek çok e, kadın örgütüyle birlikte. E, ailesi buradan çıkacak e, kararı bekliyor ve iki yıl sonunda haksız tahrik indirimi veriliyor. E, Pınar Gültekin tüm Türkiye'nin gözü e, iki yıl boyunca her duruşmada Muğla'ya e, döndü ve e, bu hani bu yüzden bu kadar çok konuşuluyor. Ama Pınar gibi e, ölümünden sonra işte pek çok indirim uygulanan ya da hayatta kalmaya kalmış, e, kalabilmiş e, ama e, o bütün adalet arayışı, yargılama süreci boyunca e, haksız tahrik indirimleri, iyi hal indirimleri e, uygulanmış ve e, karar bu doğrultuda verilmiş pek çok dava var. E, yakın zamanda çok daha fazla örneğini gördüğümüz e, yeni bir indirim türü de var aslında. E, daha cezanın sanığın geleceği üzerindeki etkisi düşünülerek e, indirim veriliyor. E, örneğin hani buna bir e, örnek de vermek isterim. Emine Yanıkoğlu davası. yirmi yaşında öldürülüyor Emine pompalı tüfekle. E, çocuklarının gözü önünde ama sanığın geleceği düşünülerek indirim e, yapılıyor cezada. E, ama hiç kimse, e, bu kararı veren heyet yirmi yaşında öldürülen bir kadının e, düşünmüyor. Onun elinden alınan hayatını e, düşünmüyor. E, bu ben gerçekten son zamanlarda çok daha fazla e, örneği de e, önümüze gelecek diye e, düşünüyorum İstanbul Sözleşmesi kararı ile ilgili. E, Danıştay'dan bir de hukuka aykırı değildir kararı çıkarsa e, hem failler hem onların avukatları e, ve elbet yani mahkeme e, heyetleri de e, buradan bir cesaret, bir yol e, bulacaktır mutlaka. E, istedikleri yolu aramaya çalışsınlar. E, kadınların yani kadınların da mücadelesi durmayacak. E, her yerde nasıl ki yıllardır kadın cinayetlerini anlatıyoruz. Şüpheli kadın ölümlerini şimdi bütün topluma öğretmeye çalışıyoruz. E, Haksız tahrik indirimini, iyi hal indirimini e, ve bütün hani ayrımcı indirimler karşısında da biz e, aslında bunların kadınların e, hayatı üzerindeki e, sonuçları, yaşama tutunmaya çalışan, e, şiddetten uzak yeni bir hayat kurmaya çalışan kadınların hayatı üzerindeki sonuçları da anlatmaya e, devam edeceğiz. Pınar ne yazık ki bugün aramızda değil ve pek çok e, kadın arkadaşımız erkek şiddeti sonucu hayatını kaybettiğimiz. E, ama bundan sonra bir kadın daha e, aramızdan e, koparılmasın, e, öldürülmesin ya da şüpheli şekilde e, ölü bulunmasın ve intihar diye e, dosyaları kapanmasın diye biz mücadele etmeye devam edeceğiz. yirmi Temmuz'a kadar da Danıştay'ın kararını dört gözle bekliyoruz seksen bir ilden bütün kadınlarla birlikte.
Evet İzel, çok teşekkür ederiz anlattıkların için. Eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Ee, bizi izleyen bütün kadınlara ve L G B T Q artılara kısaca seslenmek isterim. Ee, her ne olursa olsun şiddete uğradığınızda asla yalnız değilsiniz. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu, kadın meclisleri var. Ee, ve şiddete uğramamış olsa bile bütün kadın arkadaşlarımızı bizimle birlikte bu mücadeleye, eşit ve özgür bir dünya ve ülke kurma mücadelesine destek olmaya bekleriz.
Çok teşekkür ederiz katıldığın için, görüşlerini bildirdiğin için İzel. Evet, Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu temsilcilerinden Esin İzel Uysal bizlerle birlikteydi. İstanbul Sözleşmesi'nin Danıştay'da görülen davası hakkında konuştuk. Onun görüşlerini aldık sürece dair. Önümüzdeki haftalarda yeni gündemlerle görüşmek üzere. Tekrar söyleyelim, İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz.